İzmir'de iki yıl önce ormanlık alanda öldürülen İrlandalı iki kadının davası sonuçlandı. İzmir beşinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davada katil zanlısı iki kez ağırlaştırılmış hapis cezasına çarptırıldı. Zanlının babası ise beraat etti.
İzmir'de iki yıl önce ormanlık alanda öldürülen İrlandalı turistlerin davasından karar çıktı. İki kadının öldürülmesiyle ilgili davada katil zanlısı iki kez ağırlaştırılmış hapis cezasına çarptırıldı. Zanlının babası ise beraat etti.
Biz şu aşamada özellikle cinayetleri işleyen kişi için verilen cezanın doğru olduğunu düşünüyoruz. Bu konuda müvekkillerim de tatmin olmuşlardır. Çünkü Türkiye'de alınabilecek en yüksek ceza verilmiştir.
İzmir beşinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde gerçekleştirilen duruşmaya ölen tarafın yakınları ve avukatları katıldı.
Hakların